Oyun şirketinden aldığım mesaj. State of Play öncesinde bayağı bir video çekmiştim. Hatırlayan vardır mutlaka ve neredeyse her videomda tutmuştu. Tutmuş dediğim izleme anlamında değil, yaptığım haberler anlamında. Instagram'da mesaj isteklerine bakarken bir tane onaylı bir hesap gözüme çarptı. Maalesef ismini veremeyeceğim. Çünkü başıma bir şey gelir, kod mod yollamazlar. Bir baktım benim videomun linkini atmışlar ve bu siz misiniz diye de altına not düşmüşler. Evet benim dedim, eğer bir sorun olacaksa videoyu kaldırayım diye mesaj attım arkasına. Onlar ise hayır dedi, sorun yok. Ama merak ettiğimiz bir konu var, sen bunu nasıl bildin? Ben ise şöyle mesaj attım. Ben Türkiye'deki oyun haberleri konusunda bayağı güvenilir kaynaklardan biri benim dedim. Sonra da altına mesaj attım. Dedim ki bu doğru değil mi? Çünkü doğru olduğundan eminim diye altına mesaj attım. Mesajı gören ekip ise bana şöyle cevap verdi. Evet doğru tahmin, oyunumuzu State of Play'de göreceksin. Ama oyunumuzun State of Play'de olacağını söylemezsen seviniriz. Ben de şöyle geri mesaj attım. Şirketinizde çok fazla bilgi var ve bu bilgileri yaymamda sorun olur mu diye. Aslında hem evet hem de hayır cevabını verdiler. Bildiğin her şeyi yaz, biz sana sırası geldiğinde videosunu çekmen için izin vereceğiz dedi. Bunu sormam çok inceymiş ve teşekkürlerini de sundular. Böyle enteresan bir olaydı. State of Play'de duyurulan bir tane oyun hakkındaydı. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.